Urf'un fedaisi geldi.
Adro, bir, beni dinle, beni dinle.
Arayayım mı Yunara'nın görevini?
Şey gelirse bu takım arkadaşı eklentisini seçme bir bak bakayım, bende nitelik var çünkü.
Kanka gelmez. Ya altın spatula alırım ya Yunara'nın kendi görevini alırım.
Ha, ha, kendi görevi varsa alabilirsin.
Gelirse.
Tamam dene.
Gelmedi. Şey alıyorum. Altın spatula alıyorum. Bayağı O P oluyor.
Kindred ultisi mi? Kalista ultisi mi? Kalista ultisi gibi değil mi?
Kanka Kalista ya.
Support oynayacağım bu arada.
Okey, okey.
Buhurdanlık vesaire. A P
Ben senin spesiyelin A P milyoyu çektim.
Aranda mı? Evreka gelmiş. O çok güzel evet.
Evet. Ya of, of atmayın bir şeyler.
İşin kötü tarafı Evreka'sı var ha şeyin.
Kanka zorlanıyorum he.
Tamam dal dal dal.
Dur bir can alalım. Oğlum oraya almışlar ya. Kaçacağım he.
Kaç kaç kaç. Sana doluyorlar. Ben düz vuruşlarımla dövüyorum bunları.
Döv döv biraz döv dayan canlı halledeceğiz. Geldim kanka.
Aşağıda çıkmış. Lan W bıraktım.
İyi bir kill aldım.
İyi aldık en azından. Ahri'nin ne istediğini görmedim ya. Görseydim alırdım seni yeminle de.
Orada bin tane şeyden kaçtım ama işte bin birinciden kaçamayınca A D C oynadığımız için ölüyorsun.
Adam randomdan gelen Evreka da çok şanslı ya. R N G'ye bak adam.
Evet. Şuna gidelim ya. Ben tüm rolleri bitirdim. Eşya gelmez şimdi. Hayır. Swain de biraz amelilik ya. Arda kardeşime selam olsun da. Toplaması zor geliyor. Bize gel, bize gel, bize gel. Hayır ya.
<laughs> Ya Adro. Açmış hiç ama.
Ama step dance mi tap dance bir sürü şey bulabiliriz ha. Ne oluyor lan? Ses sekiyor.
Yani.
Senin yayından mı sekiyor yine? Evet, ayarladım. Tamam artık ses sekmeyecek. Milad Şako bunları keseriz.
Şako Bulat. Bence bunları alırız.
Evet evet.
Aynen öyle.
Bak bir alamayacağımız az öncekiler varmış. Onları da verdik zaten. Yani onları da alırdık. İşler beklediğimiz gibi gitmedi sadece.
Yakın da canları azal.
Bunları yendik ya. S. altı öncesi geldiler bir de. Bayağı S.
Direkt alabilirsin bu arada.
Evet evet.
Aa karga. Allah ya. Ben ortada bekliyorum.
Vuramıyorum.
Karga ne olur ne olmaz diye. Aa yukarıda.
Aldım. Yanına geleceğim.
Yakında duracağım. Aa karga sende çıktı.
Karga aldım. Karga aldım yine. Geldim, sendeyim.
Altta bir karga var da ona gidemem.
Q attı.
Aa güzel satış.
İyi sattı harbi çocuk. Canı al.
Kargalara.
Al al.
Aa bu ölmemiş.
Ben bunları yedim.
Hallettim ben W verdim.
Oh, <laughs> beraber yiyorlar ya bir de. Şako sende galiba. Nice, çok iyi.
Para para kes.
Altı nasıl altı toplayabildik ya? Çok az toplamışız.
üç. Güzel. Bir şey soracağım bu çok iyi ya.
O bayağı iyi zaten. Ama çok az toplamamış mıyız?
Adamların orada da çıktı ya. Yani on iki tane çıkıyor zaten.
Bakacağım bu arada. Sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Rünöcü münöcü. Oo, bok gibi şeyler geldi bana. Rünöcü alacağım.
Eyvah. Oy güzel. Son anda yüzük geldi.
Kanka ben bunu aldım mecbur.
Ne o? O, o çok kötü değil.
Eşya güzel de bana gider mi bilemedim.
Yani.
Oğlum bunlar da altı toplamış. Toplam on iki tane mi çıkıyor zımbırta?
Evet.
Ha.
Zegabon'dan öğrendim onu da. Ben on üç sanıyordum.
Oha. Vay be.
Bu şeyden güzel. Hareket et. Bak kanka hareket etti ederken aa konuşamıyorum. Hareket ediyorken daha hızlı biriktiği için
Anladım ben yani. E, ulti multi bir şeyler atacağım.
sürekli kullanacaksın. Aynen öyle.
Ben alacağım şeyleri.
Burada bunlar. Kargal kanka. Bunu aldım. Sattım mı bunu alacağım derken? Yok, kaçtım.
Çok iyi de üç tane şey var. Eyvah.
Ee, ben öldüm. Cho'Gath biraz sürpriz oldu. Ama rese alırız gibi. Oluyor.
Neyse yapacak bir şey yok.
Oluyor. Oluyor. Aldım bunu. Hadi Eray.
Aha.
<laughs> Yapmış. Olmayacak bu oyun ya.
Aynen.
Evet evet anladık. Ya ben Cho'Gath'ı unuttum ya. Zımbırtı toplayacağız diye. yirmi beş olacağız son tura. İyi topladık bu sefer.
on iki la on bir lazım.
Evet.
Bir tane kaçırmamız lazım kanka, bir tane.
Evet.
Yani imkansıza yakın ama olsun. Son iki turda prizmatik yaparız ya.
Çok zor. Bir Kraken mi alsaydım ya?
Kurdanlık mı alsam, kefaret mi alsam ya?
Ben fırtına bir şey aldım. Ünlü da var ya.
Ben kefaret aldım ya.
Erken savaşalım madem bunlarla ki
Bu arada <laughs>
zımbırtıları toplarız.
sarı benim işime gelir bu arada. Belki dahi mucit bulurum. Bendeki eşyalar çok güçlü olur.
Kanka kuzgunlara fokus. Bayağı vurdum. Ünlücüyle hallettik. on dokuz, yirmi.
Kessene. Otomatik geliyor.
Alamasın.
Aha. Öldü.
yirmi iki.
yirmi iki. N T.
Sınırda kaldık ya. Mal mısınız oğlum siz?
Mal mısınız oğlum siz ya?
Sebep?
Ma ka- kaç yükler? Onlar. Nasıl görebiliriz yüklerini?
Oyun bitince görebiliriz. Siz de alamadınız, biz de.
Ha, onu kudurdular.
Aa, bana gelene bak.
Ne geldi? İstediğin eşya mı geldi? <laughs> Of. E sana istediğin geldi ki Word.
<laughs> Adamlara.
Bana da istediğin geldi. Bak. İyi ki alamamışız. Ben şimdi on hit kasacağım. Ebedi'den sonra.
Kanka daim mucit Allah.
Oğlum Ebedi'den sonra on hit kasacağım kanka.
Oğlum ne oluyor? Video çıkıyor galiba.
Ya bak
Kanka üçte üç
Adro.
prizmatik alsak sıçacaktık Swain'de.
gidiyoruz.
Altın aldık.
Ay.
İstediğimiz şeyler geldi.
Ben adro dedim ki ondan önceki tur.
Oy.
Ulan belki alttan daim mucit gelir dedim. <laughs> Altın geldi mi daim mucit. Adro koş üstlerine.
Kanka emin misin?
Korkarsan çok kötü şeyler olur. Eminim dal. Al hadi sana kefaret de bastın, ne olur ne olmaz. Git hadi koş.
Bence şimdi karga toplayabilirsiniz artık. Sağda, hepsi sağda Eray.
Al sağdakileri. Lan Adro.
Kanka.
Ulan.
Kargalara gidiyorum. Kefaret bassana ya.
Kefaret basacağım üstüne, sıkıntı yok. iki saniye. bir.
Sol alt.
Al al kanka. Oh yirmi bir olduk.
Oha, bayağı çıktı lan.
Biz bitirdik bile bu arada.
Ee.
Aa, Yunara geldi lan bana Earth'ten.
yirmi iki kanka yirmi üç olduk. Eray pardon.
Eray dışarıdakini alıp çiçeğe bassana. Yüzüğe bassana Eray.
Yok gel, kazanınca zaten şey yapıyoruz ya.
Ha doğru, veriyordu.
Yes.
Çok iyi ya.
Word.
Kanka bitti oyun harbi. Ya spatulam geldi bu arada.
Hayırlı olsun Adro üçüncü videon.
<laughs>
Oy, görevli
Üçüncü videon hayırlı olsun.
Kanka bu
spatulalı.
Kriter boku.
sıkıntı büyük Yunara bu ya.
Ha.
Her bokolog Yunara başlıklı bir video bence. <laughs> Her bokolog olsun bence.
Ama özlemişim A D carry oynamayı biliyor musun? Böyle tryhard flex falan kassak çok oynayasım var şu an. Ne alalım?
Ben de istiyorum.
Ebedi, ebediye gerek kalmadı ki. yüzde yüz kritim zaten.
Demir Solari de geldi eşyalarımıza.
Ben kanka Hextech kastım bu arada.
Sonra Mikail alacağım.
Benim A D A P oranıma baksana.
Sonra... Bakayım. Evet gördüm işte.
Çok iyi.
Sana o görev lazım ya. Aslında bir sarıda tutsak iyiymişiz ha. Hiç karga almasak mı? Onun görevi ne renkti?
O görev bir daha gelmiyor ya. En başta ve ikincide geliyormuş sadece.
İyi.
Aa.
Öyle mi? Yunara geliyordu sanki ya. Gelmiyor mu?
Gelmiyor diye biliyorum. Şimdi step dance bulur eğleniriz bunlarla.
Neyse. Hiçbir şey olmaz.
Abiler ben kaçıyorum, size iyi oyunlar.
Kankacım
Bakayım.
Teşekkür ederiz.
eyvallah, iyi geceler.
Oh Adro ne vuruyor lan öyle?
Gerek kalanı YouTube'dan bakarsın.
Evet, tamam hadi.
<laughs>
YouTube kanalımızdan sen de izleyebilirsin Zegabon.
Daha eşyalarım hep geliyor.
Sen ölme diye şuna bastım adam havadayken.
<laughs> Niye ölmeyeyim diyor olamaz.
Ne bileyim ya, tek gecen gibi geldi.
Hiç öyle gelmedi biliyor musun? O kadar çok eşyam var ki.
Evet evet, bana öyle geldi, içgüdüsel.
Buradan mı? Mutlak sömürü mü? Yok can alma. Hareket hızı alayım.
Kanka on yedi buçuk zırh delme büyü nüfuzu mu almalıyım sence? İkisi de okey.
İkisinden de al kardeşim.
Evet. Ya da mutlak geldi on iki buçuk diye onu almayacağım. Büyü nüfuzu aldım ya, biraz değişiklik olsun.
Asla Allah.
Şu an hibritiz yani zırh kasan da beni tutamaz, M R kasan da tutamaz. İkisini de kasan belki biraz tutar. Double mücevherle.
Tutamaz o Durin oyuncu tutar.
Bunlara dikkat etmek lazım biraz. Biraz.
Evet bunlar ikisi dereceler ve tek atarlar.
Evet.
Ben de bütün kalkanları basacağım sana. Sen dal yine bu arada bunlara.
Gideyim mi üstlerine?
Yani Elis'in ultisine, şey, Elis'in ulti basacağım. Yemedi zaten.
Kanka yok. Hiçbir şey yapamaz ki bunlar bize.
Yani.
Boş korkmuşuz yani.
Aynen öyle.
Ne yapabilir ki?
Dur şunu da basayım.
<laughs> Onu da kastık.
<laughs>
yüzde yüz V R. <laughs> Onu da yaptık yani. Kudurmasın. Of. Seninle konuşmuş muyduk bu mevzuyu? Arda bizim şeyi oynamış. O dövüş oyununu oynamış. Çok da sevmiş.
He bu yeni diyorsun oyunumu.
Evet evet. Sen baktın mı hiç ona?
Ben gördüm ama çok detaylı bakmadım çünkü dövüş tarzı oyunlar hoşuma gitmiyor. Ya hani B, oynadığım M M O R P G'de combat şeyi var ama. Oha bu ne lan? Lazerli gözün uzunluğuna bak kanka.
Evet. Biraz uzunmuş harbi o. Biz ne yapıyoruz?
Niye öyle lan?
Mel mi yapıyoruz?
Bilmiyorum ki. Aslında Dom Morde yapmıyoruz tabii ki.
Evet. Morde gelecek ya.
Mel yapıyoruz.
Garen'den Morde gelecek. Yok iyi. Oo. Çok iyi.
Aha Bruce Angeles yazıyor.
Başroller geldi. Kılıç...
Aha mücevherli eldivenli geldi.
Oo kanka bana gelene bir bak.
Ya çifte silah geldi sandım Adro ya. O Evreka geldi de yani yetenek gücüm yok ki.
Aramadım biliyor musun? Bir tane değiştirme hakkım vardı. Belki çifte silah gelirdi ama bu, bu da çok iyi.
Kanka bunlara bir şeyimiz var. İntikam hikayemiz var. Yenmemiz lazım.
Tamam.
Aa, polimorfu var Vel'Koz ultisinin. Dikkat.
Evet, evet. Biraz sıkıntı.
Şu, şuradan mı gitsek? Çok ayrıldık gibi.
Tamam, devam et sen. Şu kargaları toplayabiliriz aslında.
Geldi hepsi.
Evet.
Az verdi ama niye altı tanecik verdi?
Evet. O kadar vardı kanka. Hızlı kazandık. Çok hızlı kazanıyoruz ya. Ya bir şey söyleyeyim, bundan sonra çok önemli değil ya.
O biraz zarar.
Ben çok önemli.
Yo, bir tane de step dance bulmak isterim vallahi. Ama onda da hızlı kazanacağız, yine işe yaramayacak.
Evet. Evet işte.
Çifte silah buluruz belki.
<laughs> Onu da bulamayız. Ya adam kesmemek lazım. Eşya var ya.
Evet. Kanka çok güçlü Yunara olduk ya. O yüzden biraz kesiyoruz yani. Hakan üç prizmatik takılıyor. Şunlar bir daha geldi. Eleyelim bunları bir. Ebedi çekeyim mi? Prizmatik mi bakayım?
Olur.
Prizmatik bakayım. Eray gelene bak.
Adro.
Ne dedin?
Harika.
Harbi harika. İstesek gelmez bu arada.
Oğlum çok iyi bir şey oldun lan.
Harbi çok iyi bir şey olduk.
Ben şeyi merak ediyorum. Şimdi benim eşyalarımı sen W ile falan vura, vurdurabiliyorsun ya.
Evet.
Gece tırpanı aldım ve on saniye. Ve bende daha iyi mücit var. Acaba çalışacak mı? Çok merak ediyorum.
Aa bayız.
Aa, deneyemedik. Çok denemek istiyordum onu ya.
Şu ekkolları izleyeceğim ya. Vel'Koz da çok oğlum. Vel'Koz da çubuk çok büyük ya.
Vel'Koz'un niye böyle gözü büyük? A P'ye bağlı gözü mü uzuyor? Ne oluyor?
Aa, bize on dört yaptı bu arada. sekiz tane verdi. on tane, on bir tane toplamamız lazım. Yine sadece bir tane mis hakkımız var. Çok kötü ya. Ve bu son. Bir daha çıkmayacak.
Evet.
Ya sarı da okey de. Sarı da çok iyi bir şey.
Hayır bari hepsini bize ver bay geçirdiysen değil mi? Yani hepsini tamamlat. on iki tanesini de ver. Niye sekiz veriyor?
Ne diyor taş? Kaçırır dört tane bunlar en kötü.
Ahri'yi de hoca da yetmeyecek. Okey çok at. Ayakkabı satacağım kanka. Karayel alabilirim veya hayalet alırım.
Olur.
Zaten sen koşturuyorsun. Ben de koşuyorum. Bir de Kalista'mız var. Ghost var. Hayalet iyi gider.
O kadar çok basılacak şey var ki.
Karayel daha iyi gider ya.
Hı hı.
Hadi go. Kate güçlü biraz ha. İyi vurur. Harbi iyi vurur.
Sıkıntı yok. Ben bütün her şeye basacağım. Sen git.
Ultim var bir daha. Tek attım buna. Kanka şunları toplayalım. yirmi yirmi bir. Kesmiyor.
Üç tane. Aa! iki, üç tane çıktı. Üç tane çıktı. Koş.
bir. iki.
Ya beş oldu. yirmi beş oldu.
Geçemedim.
Tamam.
üç. Bugün oyuncu gerçekten oyuyor bu arada.
Kaç olmuş işte diyorum ya.
on sekiz tek otuz dört K vurmuş. Hadi çifte silah. Mistik yumruk, özel şoför.
Mistik yumruk.
Şoför dursun mu ki ya?
Eyvallah. Aa, iyi bari isabet dalgası gitti. Birazcık hasar vur.
Step dans. Alacağım bu arada ya.
Al be ya. Al. Çok iyi bir video bu arada.
Harbi çok iyi ya.
Vallahi bu videoya like atın ya.
Kayıt mı kapalı acaba? Bir, bir şey cenabetlik olmalı yani. Bu, <laughs> bu kadar iyi olmamalı. Aa, gidiyorum yine ya.
Kanka ne yapacaksın ki bu ikiliye?
Kanka hiçbir şey yapamayacaklar.
Ne yapacaksın?
F F atıp çıkın abi bu oyundan hadi. Ne yapacak ki? Ne yapacak? Kate'ler de bu arada verirse eğleniyor. Kate tek kaldı. Kaçtı T P ile. Yanaşamıyor ki o da Vel'Koz'la Ahri'ye. Kate vursa çok güzel vurur da. Çocuğu range'e sokmuyorlar. Aha. Aha. Of of.
Oha, gördün mü Vel'Koz'un lazer gözünü?
Ne yaptı?
Bende kalın kalın çıkıyordu. Baksana.
Kanka şunları eleyelim de Cho'Gath'tan step dance kasarsın. Kanka bir de orak buldum Eray. Ayakkabı satıp bir de orak buldum.
Ha, ben hep buz buldum. Basılacak bir eşyam daha geldi.
Bak şimdi. Yine hareket hızlı olduk. <laughs> Sen Ezreal ultisini ne yapacaksın? Niye aldın onu?
İşte sen vuruyorsun, Ezreal atıyor. <laughs> Kanka baktım diğerleri kötüydü. Bari ulti atsın Ezreal.
Neyi demişsin yani? Ama garip olmuş.
Yani, evet, tercih garipti. W'yi bıraktım. Her şeyi attım.
Baksana. Eforsuz ya.
Hiçbir şey yapmıyoruz ya.
Eforsuz kanka. Sıfır kalori yani. Harbi sıfır kalori. Satabileceğim bir şey de yok ki. Fırtına bir şey satarım maksimum. Bunda da bir şey yok gelmedi. Al ebedi aldım onunla da. Daha çok vuracağım artık.
Basılacak o kadar çok eşyam var ki adro. beş tane basılacak eşyam var. <laughs>
<laughs> O ne oğlum ya? Oha.
Şey yapıyorum. W'ye bastıktan sonra elimi diğer tuşlara atıyorum. Bir iki üç dört beş bütün tuşlara basıyorum.
Öldüm.
Aha.
Öldüm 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 öldüm. İyi kurtardın.
Kaç kere?
Gidemedim.
Aa, niye adamın üstüne gittin oğlum?
Gidemedim.
Adamın üstüne gittin. Seni kanıyorum.
Evet evet. Şeyin var ya, zımbırta kaldırırsın. Res geldi bu arada.
Biliyorum.
İyi saplıyorum ha. Bir ultim gelsin ya. Oo, trap atmış. Görmedim, görmedim, görmedim. Kolay gelsin kardeşim. Kanka trap'ini görmedim.
Teşekkürler. Dikkat edeceksin kardeş.
Aa, biz de potadayız artık.
Evet lütfen.
Oo, tryhard o zaman. Tryhard o zaman. Hadi go. Flash'im var ya. Koyacağım Cait'in kafasına, at her şeyi sen. Kanka beni Kalista ultisiyle fırlatsana yaklaşık birazcık.
Tamam. Abi ben ya yakalanırsın diye en kötü F'ye basacağım kanka.
Yok yaklaşalım.
Sen git adamların üstüne.
Sen beni fırlat Cait'in kafaya, tekleyeyim Cait'e.
Tamam. At, alayım direkt.
Ama T P'ye basmasın tabii çocuk. Atabilirsin.
Bekle. Bekle bekle. Aha ayırdık.
Seni, seni tekliyorum.
Bana vuruyor.
Tek yedim kanka. Kuklacısı var birinin. Çok atın. Nes geldi.
Biliyorum. Adro kaç kefaret yedi saniye. Kill'a da dal direkt ya. Caitlyn doğacak. Cam çıktı. Ben doğamayacağım. Kefaret atabilirim. Tamam kefaret atacağım. <laughs> Çok iyi be.
Oh.
Çok iyi.
Bak derin nefes.
Like atın.
Like, abone. <laughs> Çok iyiydi. G G.